Merhaba güzel ruhlar. Çalışabileceğiniz birçok farklı melek türü vardır ancak bunların içinde en önemlisi güneş meleğinizdir. Bununla birlikte bu melek atölyesinin temel amacı sizi korumaktan ziyade kişisel ve ruhsal evriminizi gözetmek ve desteklemektir. Genel olarak baş melekler doğrudan insanlarla değil, diğer meleklerle birlikte çalışırlar. Bu uyumlama sizinle çalışmak isteyen tüm meleksi güçlerin bunu daha kolay yapabilmesini sağlar. İletişimi kolaylaştırır ve ruhsal evrimi hızlandırır. Ruhsal potansiyel. Bu çalışma ile elmas portalı inşa edersiniz. Yüksek benliğinize açılan son derece güçlü ve tekil bir kanal. Elmas ışık frekansında yüksek benliğinizle bağlantı kurarsınız. Çok boyutlu doğanızı aktive edersiniz. Sonsuz, ilahi yaratıcı potansiyeli harekete geçirirsiniz. Kayıp, çözülmemiş ve aydınlık yönlerinizi bütünleştirirsiniz, ışık yönlerinizi ve yüksek öğretmen benliklerinizi aktive edersiniz. Derin meditasyonlar aracılığıyla dünya üzerinde elmas ışık portalları inşa edebilirsiniz. Başkalarının da kendi yüksek benlik ışık kanallarına katılmasına yardımcı olabilirsiniz. Işık aracınızı ve elmas ışık bedeninizi aktive edersiniz. Tüm zamanların aydınlanmış varlıkları ve avatarlarının matrisiyle iletişim kurar ve bu bilinç alanına entegre olursunuz. Doğrudan ve bireysel olarak aydınlanmış varlıklar tarafından yönlendirilir ve eğitilirsiniz. Ego bilincinin ötesine geçiş desteklenir. Koruyucu melek elması, yüksek titreşimli elmas tapınakları ve evrensel elmas portallarında konumlanır. Olası uygulamalar, meditasyon çalışmaları, bireysel enerji ve ışık çalışmaları, evlerin ve binaların ışıkla arındırılması ve dengelenmesi için son derece etkilidir.